Herkese merhabalar dostlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün PUBG Mobile ile karşınızdayım. PUBG Mobile'ın yepyeni bölümüyle birlikteyiz arkadaşlar. Evet, maça başlamadan önce arkadaşlar sizinle birlikte ufak bir konuya değinmek istiyorum. Bildiğiniz üzere PUBG Mobile'a devam ediyoruz ve short videoları falan yayınlıyorum. Güzel izleniyor, beğeni alıyor, yorum yapılıyor. Lakin yorumların bazıları güzel olsa da bazıları da böyle saçma sapan olabiliyor arkadaşlar. O da böyle gel vs atalım, gel sana saplayayım <laughs> vesaire ilginç ilginç yorumlar yapılıyor arkadaşlar. Ben bunu PUBG Mobile videolarına başlamadan başladığım andan itibaren devamlı söylüyorum. Bu oyunun profesyoneli değilim. Çok iyi olduğum söylenemez. Sadece oynuyorum, gelişeceğiz illaki. Ve videosunu çekmek istiyorum yani. Hepsi bu. Bunu önceden söyleyeyim arkadaşlar. Evet, birileri atladı bu arada. Gördüm. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Oğlum nasıl başladık la? Dur, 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 dur. Lan çık. Oğlum aksiyonlu başladık yine ya. Şurada bir yerde. Şurada. Daha dur dur. Kapana kısıldı. Oğlum nasıl başladık lan? Şurada birisi daha var. Onu bir indireyim. Derken kendisi öldü. Yukarıda bir yerde birisini görmüştük. Derken gördüm.
Evet. Çok salakça. Arkada birisi daha var. Evet, onu indirdik. Orada birisi daha var. Ya kaçtı ya da o ağacın arkasında bekliyor. Güzel, onu da indirdik. Oğlum maç her seferinde çok aksiyonlu gidiyor la. Dur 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 dur. Lan bir indiremedim. Çok güzel. Geliyorum, orada birisi var. Evet, bunları indirdik, güzel. Çok güzel. Çok iyi başladık. Bu arada selah falan okunuyor. Onu söyleyeyim. Evet, buradan lootumuzu yapalım. Şu ağrı kesiciyi de içelim. Evet. Çok güzel vurdum. Bir tane daha vurdum ve baydım. Oraya gitsem iyi olur.
Birisi daha sıkıyordu yalnız ha. La oğlum dur. Gördüm. 3x'im var ya. 3x de pek de iyi değil değil mi? Bunu oradan indirebilir miyiz ki? Elim de uçtu lan bir yandan. Şunun lootuna bir bakayım hızlıca. 6x çok güzel, çok güzel. Tam ihtiyacım olduğu anda. Dur, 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 dur. Orada çatışma var. Ulan vurabilirdim la. Vurabilirdim. Dur, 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 dur. Birisi var, birisi var. Çok güzel. Bot da olabilir ama öldürdüm sonuçta. Neden sıkıyorsunuz lan? Neden sıkıyorlardı? Çok güzel. Şurada birileri daha var. Şu kısımlarda birisini daha gördüm sanki ya. Oğlum nasıl vuramıyorum la ben? Sen yedi sanki.
Evet, oraya gitsem iyi olacak. Ama öncelikle şu öldürdüğüm adamın loot'una bakayım. Biraz mermi varsa alayım. Sonra önümde de çatışma var. Tan 7. Oraya gitmem lazım. Elim uyuştu ya bir de. Oğlum orada orta karışmış la. Öleceğim galiba. Çok güzel.
Ve çok iyi, çok güzel. Oğlum ne oldu lan? Elim bir uyuştu bir uyuştu var ya. Kontrolleri konuşamadım bile. Dilim sürçtü. Arkadaşlar. Evet, yine heyecan dolu bitirdik. Yine gerilim tozu arttı. Yine bol çatışmalı, bol noobluğumun tuttuğu bir bölüm oldu ama yine de hallettik. Daha fazla PUBG Mobile istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.